Merhaba kanalımızın değerli izleyicileri. Aşk Chase kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başaran imanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve Salah Türkçoğlu'ndan yepyeni birbirinden güzel. Kareleri sizler için topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar güle güle arkadaşlar hoşta kalın.